Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki Home'a gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni koleksiyonlar yapmışlar ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimleri kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. Lütfen bizlere destek olun. O zaman bir an önce videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de L C Waikiki Home'a geldik arkadaşlar. Çok güzel yeni sezon ürünler gelmiş. Sonbahar ürünleri gelmiş. Zaten biz çekmiştik. Tekrardan geldik. Tekrardan ve değişik yeni ürünler gelmiş.
Evet, çok güzel daha ürünler gelmiş bizim çektiğimizin üstüne.
Evet, o yüzden bunları da çekmek istedik sizlere. Çok şahane ürünler gelmiş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. O puandan da istiyoruz.
Hype puanı.
Hype puanından. Ee, hepinizi çok seviyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söyledim herhalde ama tekrar söyleyeyim.
Evet evet.
Ondan sonra videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. O zaman videomuza geçelim.
Bak şöyle bir tane tereyağlık gelmiş. Bunun fiyatına bakalım. Hani kutusundadır. Hı hı.
Kutusuna bakalım şöyle. Ama çok güzel ürünler gelmiş. üç yüz elli dokuz liraymış fiyatı. Bak şöyle bir bakalım. Bak şöyle.
Çok güzel ya.
Şunu mesela çok güzel. Şöyle de kullanabilirsiniz tabak olarak. Böyle. Baksana. Çok güzel var. Bunun ilk önce fiyatına bakalım. yüz doksan dokuz lira. iki yüz yirmi bir liradan inmiş. Şöyle bir de kupa da burada. Çok güzelmiş bak. Şahane. Tam sonbahar şeyi. Evet, çok güzel.
Güzel bir sunumluk gelmiş mantar şeklinde. Ne kadar?
dört yüz doksan dokuz lira.
beş yüz lira.
Hı hı. Ay ne güzelmiş o. Bak o da yeni. Yeni sezon. doksan dokuz lira şu gördüğünüz.
Bu şey mi? Ledli ışıklı ev galiba. Evet, led yazıyor çünkü.
He he bak. Evet evet. L E D ışıklı.
Işıklı ev.
Evet evet. Şöyle ışıklı ev. Ne kadar güzel olur bu. Baksana şahane ürünler gelmiş. Bayıldım valla. Sonbahar, sonbahar konsepti. Şöyle bayağı güzel.
Şuna bakalım. Bu da ne bu?
O da yeni.
Vazo mu? Saksı mı?
dört yüz kırk dokuz lira. Bu şey. Hmm, vazo vazo.
Öyle bir şey işte. <laughs>
Evet bak yazıyor zaten. Vazo. Şöyle çok güzel. Bak bu da tam böyle bu şeye uygun.
Şuna bakalım.
Çok güzel.
Bunu da göstermemiştik. Bu da yeni.
Tamam. O da yeni.
Böyle bir makarna salata tabağı gibi. iki yüz elli lira.
Ay çok güzel o da. Şunların renklerine bayıldım. Buraya gelince vallahi içim açılıyor. Öyle güzel ürünler var ki anlatamam size. Sizin de öyledir eminim ki. Güzel e, şeyler gelmiş. Peçeteler yirmi adet. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Şunun güzelliğine bak. Yaprak şeklinde.
Çok güzel.
Harika. Şunlar da güzel. Bak şu çiçekleri söyleyeyim. Bunlar yoktu. Bakalım şöyle. Şurada zaten açıkları var. Ben fiyatını söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz yüz yirmi dokuz lira. Bak şöyle. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Çok güzel.
Tam vazoya da uygun.
Evet, renkleri falan şahane.
Bak şöyle vazonun içinde ne güzel duruyor. Sütlük gelmiş arkadaşlar. Bunlar da yeni gelmiş. Biz geldiğimizde yoktu bunlar. Bunlar da yeni sezon. yüz doksan dokuz lira. iki yüz yirmi bir liradan inmiş.
Çok güzel bence.
Çok güzel. Baksana şunun güzelliğine bakar mısınız? Şurada bir de ikili bir şey var.
Tuzluk biberlik.
Tamam, bir de ona bakalım tuzluk biberliğe. Bunun fiyatını söyleyeyim ilk önce. üç yüz otuz iki liradan iki yüz doksan dokuza inmiş. Aman Allah'ım, şunların bir güzelliğini bir görseniz.
Aa.
Görmeniz için çıkartıyorum kutudan.
Ay bayıldım.
Çok tatlılar.
Bir de onun mantarlısı var bak.
Tamam, onu da gösteririz.
Tamam, şunun bir resmini çekeyim ben.
Ay şunların güzelliğine bir bakar mısınız? O kadar güzeller ki. Çok güzel şeyler getiriyor. Bayılıyorum bunların şeylerine.
Evet, konseptlerini ben de çok beğeniyorum.
Çok güzel.
Mesela yılbaşı zamanı da çok güzel şeyler getiriyor.
Bir de her zaman hı, sürekli değişik şeyler getiriyor.
İlkbaharda, sonbaharda.
Çok hoşuma gidiyor. Yani her zaman bir şeyler üretiyor yani. Çok güzel. Bak şunlar var mantarlı. Biz de sizlere gösteriyoruz bu yeni gelen ürünleri erkenden.
Bunun niye bir tanesi kırmızı değil ya?
Ben de anlamadım onu.
<laughs>
O kırmızı mı acaba?
Dur, bunun içi boş.
Ee, başka da yok ha.
Dur bakayım. Ee, belki arka tarafta vardır.
Bakarız. Bunun fiyatı da iki yüz doksan dokuz lira. Aslında bunun bir tanesinin kırmızı olması lazım. Şimdi bakacağız ona. Acaba değiştirdiler mi? üç yüz otuz iki liradan inmiş. Şöyle kavanozlar gelmiş arkadaşlar. yüz kırk dört liradan yüz yirmi dokuz liraya inmiş. Şöyle güzel bir kavanoz. Bunu da size gösterelim. Sonbahar şeyi. Çok güzeller. Bak şöyle çok güzel bir e, yatak örtüsü.
Yatak örtüsü.
yedi yüz yetmiş altı liradan altı yüz doksan dokuz liraymış. Bu da tam böyle sonbahar şeyi. Harika.
Bir döndür bakayım, iç-, içindekiler yazıyor mu? Ha, yazar galiba. Dur bakayım.
Şurada yazar.
Sadece o yatak örtüsü mü bu acaba?
Evet evet. Sadece yatak örtüsü bu.
Yazmıyor bir şey ama bilmiyorum.
Bakayım ben.
Yastık kılıf falan yok herhalde değil mi?
Yok yok.
Hı hı.
Sadece yatak örtüsü bu. Başka bir şey yazmıyor.
Tamam.
Ama bu da çok güzel. Bunu da yeni gördüm.
Çok güzel, evet, yeni yeni.
Yeni.
Şu şey de yeni. Nerede? Ha, şu.
Hangisi?
Bunun şeyini göstermiştik, turuncu rengini.
Ha. Turuncu rengini göstermiştik. E belki görmeyenler vardır.
Ee, nerede?
Onu da bir daha gösterelim turuncuları.
Tamam.
Bak şunu.
yüz elli lira.
Tekli mi ikili mi? Ha, içinde.
Tekli.
Ha, tekli. Ama baksana bu bayağı kalın bir ürün. Güzel yani. Şöyle bak, e, kurulama bezi var arkadaşlar. Üçlü e, üç yüz otuz iki liradan iki yüz doksan dokuz liraya inmiş. Kurulama bezi sanırsam bunlar.
Evet evet.
Şöyle üç adet bak.
Bunlar da yeni gelmiş.
Şu kupalar da yeni. Şu.
Hmm, dur bakalım onun kutu şeyine bakayım ilk önce fiyatına. iki yüz doksan dokuz liraymış bu. Ne kadar güzel. Şöyle iki renk bak. Bunlar da yeni gelmiş.
Şu da yeni.
Hangisi? Ha, şu beyazı.
Hayalet gibi olan.
Tamam, onun bir fiyatına bakalım da.
Aynıdır büyük ihtimalle ama.
Ben bilmiyorum ki, şöyle uzanmaya çalışayım mı? Tam da uzakta insan yetişemiyor da. iki yüz doksan dokuz liraymış bunun fiyatı. Çok güzel bardaklar buldum arkadaşlar.
Mumluk değil mi o?
Ne bu? Mumluk. Ha, mumlukmuş ya. Ben de bardak zannettim. Böyle bardak olmaz.
Bardak da olur aslında. Hı hı.
Bardak da olur da. Şöyle yüz doksan dokuz liradan yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. Bunlar da çok güzel bak. Tam böyle sonbaharlık. Şahane. dört adet şey var. Pasta tabağı. Bunları da ilk defa görüyorum ben. Geçen geldiğimizde yoktu. iki yüz yetmiş yedi liradan iki yüz kırk dokuza inmiş. Bunun açığı nerede acaba?
Yok galiba ya.
Vardır bakayım ben, dur. Şu kutunun içinde de bakacağız. Bakalım nasılmış bir göstereyim size. Ben de merak ettim. Şöyle bak. dört tane var içinde.
Cam.
yirmi bir santim pasta tabağı. Evet cam. Bak bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatı da iki yüz yirmi bir liradan yüz doksan dokuz liraya inmiş. üç yüz altı C C'ymiş. Baksana şunu size ilk defa gösteriyorum.
Ay şahane.
Çok şahane bir ürün. Şöyle değişik bir şey. Çok da güzel. İyi oluyor çıkıyor.
Şöyle e, çay tabağı seti var altılı.
Bunun fiyatına bir bakalım. iki yüz elli beş liradan iki yüz yirmi dokuza inmiş bunlar da. altı adet bak. Şöyle size göstereyim. Açığı da var. İyi olmuş. Buraya koymuşlar. Çok şahane.
Şu bardakları söyleyelim mi?
Şöyle. Tamam. Onları, onları görmedim.
Ayaklı su bardağı ikili.
Dur bir onlara bir bakalım. Şöyle tepeye koymuşlar. İlk önce fiyatına bakayım. iki yüz yirmi bir liradan yüz doksan dokuza inmiş bunlar da. Aa, şunların güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel.
Şöyle koyayım. iki adet var. Çok güzelmiş bunlar da. Şurada çok güzel bir yastık kılıfı buldum. Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. üç yüz elli dokuz lira. kırk beşe kırk beş.
Şöyle çok güzel bardaklar gelmiş. Üç parça.
Fiyatına bir bakayım ben onun ne kadarmış. Şurada yazar. iki, üç yüz otuz iki liradan iki yüz yirmi dokuza inmiş. iki yüz doksan dokuza inmiş pardon. Şu tabaklar var. Bunlara bakalım. Bak bunlar da sanki yeni. İlk defa gördüm. Kaç para acaba tanesi? Bir bakalım. yüz doksan dokuz liraymış fiyatı bunların. Şunlar ne kadar ki? Bunlar da güzelmiş. Bakayım kutusuna. Kutusu iki yüz doksan dokuz liraymış bunlar. İkili. Şunlar. Şunlara bakalım. Bunlar şöyle dört, dörtlüymüş bunlar. Fiyatına bakalım. iki yüz yetmiş yedi liradan iki yüz kırk dokuz liraya inmiş. Şöyle açığı da var burada. Şöyle bakalım. Bilmiyorum beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz bol bol. Çok güzel, almak istiyorum ama bakalım.
Şu ne?
Bilmiyorum.
Çay seti.
Ha, onun takımı işte. Dörtlü. Onun fiyatını söyleyeyim ben. dört yüz doksan dokuz liraymış onlar da.
sekiz parça.
Onlar da güzel. Baksana çok güzel. Tam takım yani. Bunlar da hep yeşilli.
Hı hı. Yeni gelmiş.
Yeni gelmiş bunlar. Şu ne ki?
Çay tabağı.
Tamam, bunları da gösterelim. Şöyle kaç adetmiş bu?
altı.
Bu da yüz altmış altı liradan yüz kırk dokuz liraya inmiş. altı adet bak. Ne güzelmiş, şunun modeline bayıldım. Bayağı güzel. Şunu söyleyelim. Bak şöyle bir tane iki yüz yirmi bir liradan yüz doksan dokuza inmiş. Şöyle bir sunumluk. Şunu da söyleyelim bari, şu kalmasın.
Açıyor şurada.
Onun fiyatına ben bakayım. Ne kadarmış? Neresinde yazıyor?
Şurada.
Ha, şurada.
üç yüz lira.
üç yüz lira. Ama çok güzeller ya. Şu tabaklar nasıl? Bir de bunlara bakalım. Kaliteli bir şeye benziyor. Bakayım. Evet. iki yüz yetmiş yedi liradan iki yüz kırk dokuz liraymış bunlar ama böyle eline alınca belli oluyor. Zaten dedim size kaliteli bir şeye benziyor diye. Gayet güzel. Bunlara bakalım. Bakayım fiyat. İlk önce fiyatına bakayım da sonra bakması zor oluyor. üç yüz doksan dokuz lira. Bu da indirime girmiş. Şöyle. altı kişilik filli. Şöyle bir model.
Bir de şu şekilde var.
Ha, iki tane modeli var değil mi?
Evet.
Runner'lar gelmiş. kırk beşe yüz elli. iki yüz kırk dokuz lira. Çok güzel ama değil mi? Renk olarak tam böyle sonbaharı andırıyor. Ve çok güzel bir şey buldum. Bunu da size göstermeden duramadım. Bak şöyle. doksana doksanmış ölçüleri. üç yüz doksan dokuz lira. dört yüz kırk üçten inmiş bunlar da. Bunlar runner oluyor. Şöyle. Ölçüsünü zaten söyledim size. Runner mı ne bu? Bilmiyorum ne olduğunu da söylem bakayım. Yani böyle ölçüleri ne olduğunu bilemedim. Bak şöyle yılbaşı için de bir şeyler gelmiş. Yeni böyle pırıl pırıl. Bunları size göstereyim. Mesela bu da kırk beşe yüz yirmiymiş bedeni. üç yüz otuz iki liradan iki yüz doksan dokuza düşmüş. Bakayım, bu runner işte.
Şu arkasındaki de yeni.
Çünkü öbürünün ne olduğunu bilemedim. Masa örtüsü mü, runner mı? Bakayım bunun fiyatına. Bu da aynı şekilde üç yüz elli dokuz lira. Şöyle modelini göstereyim. Tam bunlar yılbaşı için arkadaşlar. Bak şimdiden gelmiş bizim buraya. Gayet de güzel. Resim mi çekeceğim? Şöyle bak çok güzel fincan takımı var. Bunu da gösterelim size bulmuşken.
Bunun fiyatı beş yüz doksan dokuz lira.
Evet şöyle bak gayet de güzel. Şöyle yakından göstereyim. Bunu da size bir göstereyim. Farklı bir ürün bulduk. Size gösterelim istedik. Tepsiler de gelmiş. yüz on liradan doksan dokuza inmiş bunlar da. Çok güzel ama değil mi?
Güzel tepsiler gelmiş. Şunlar ne?
Fincan.
Tamam, bir de bunlara bakalım. Bunun fiyatını ilk önce ben size göstereyim. dört yüz doksan dokuz liraymış arkadaşlar. Bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bunu size göstermesem olmaz. İçim rahat etmez.
Çok güzelmiş ya.
Çok güzel, çok canlı rengi var. Bunun bir de tabakları var.
Hı hı.
Onları da gösterelim. Şurada gördüm.
Geçelim o tarafa şimdi.
Fincan takımları da var arkadaşlar. Şunları da size göstereyim. Bunlar da bir harika. Bayıldım bunlara.
Bunlar yeni gelmiş.
Yeni gelmiş de. Evet, yeni gelmiş.
Dur bakayım fiyatı şurada.
Fiyatına bak. Onu söyleyelim.
beş yüz doksan dokuz.
beş yüz doksan dokuz, evet, fiyatı da bu şekilde. Şöyle Amerikan servisi gelmiş arkadaşlar. otuz üçe, otuz üçe elli. Şöyle üç yüz otuz iki liradan iki yüz doksan dokuz liraya inmiş arkadaşlar. Şöyle gayet de güzel bir ürün. Bunu da size gösterelim istedik. Bir tane halı var. seksene yüz elli, baştan söyleyelim. beş yüz doksan dokuz lira. Şu halı yedi yüz doksan dokuz lira. Ölçüler aynı. seksene yüz elli hepsi zaten. Şu halı sekiz yüz doksan dokuz lira. Şu yedi yüz doksan dokuz lira. Şu beş yüz doksan dokuz lira. Ölçüleri hepsi aynı. Ee, şöyle var. Bak düz olarak. Şu, şu uygunmuş. Bak üç yüz doksan dokuz lira. Şu, şu değişik beş yüz doksan dokuz lira. Şu da ben şunu çok beğendim. sekiz yüz doksan dokuz lira. Alsam ben şunu alırım.
Şurada siyah bir tane görmüştüm demin, onu gösterelim. Yeni gelmiş.
Bunu ben, bu yeni gelmiş arkadaşlar. Şuna bayıldım. Şurada var fiyatı kaç para? dokuz.
bin lira. seksen yüz elli bin lira.
Ama o kadar güzel ki dokusu falan çok kaliteli arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz halı yani.
Hı hı.
Ağır.
Kilim gibi değil yani.
Kilim gibi değil, onu söyleyeyim size. Bu yeni gelmiş bak. Bu da çok güzelmiş. Neyse mi? Bak kilimlerde seksene yüz kırkmış ölçüleri. dört yüz liradan üç yüz elli dokuza inmiş bunlar. Şöyle göstereyim ben size. Bak şöyle iki renk. Bu tarafı da kullanabiliyorsunuz. Burayı da. Bunun farklı renkleri de var mı? Yok. Şurada başka bir şey var. Bak şöyle.
Bak bunlar da yeni gelmiş.
Aa, şunlar fincanlarını göstermiştik az önce. üç yüz on liradan iki yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. Çok güzel tabaklar ama. Şöyle yemek kaselerini göstereyim. Bunlar yüz doksan dokuz lira. iki yüz yirmi bir liradan inmiş. Asıl şunlar çok hoşuma gitti.
Ay onlar çok hoş.
Şunlar çok güzel. yüz yetmiş dokuz liraymış. Şunun güzelliğine bakar mısınız? O az önce gösterdiğimizin aynısı fincanların.
Hı hı, bak şurada var.
Hı hı hı. Onun takımı.
Şu yemek tabağına da bakalım.
Ona da bak. Ne kadar o?
iki yüz.
iki yüz. Şunlar var, şu bardaklar da dörtlü.
Dörtlü değil mi?
Ha, bir bakayım ben o kaç para. Bir saniye. Şuradan. iki yüz doksan dokuz liraymış bunların fiyatı. dört adet.
Bir de şöyle bir tane sürahi var, kapaklı, bardaklı daha doğrusu.
O da iki yüz yirmi bir liradan yüz doksan dokuza inmiş. Bak şu. Bunun bir de bardağı da var. Güzel.
Şu şeylere bakalım. Yastık kılıfı var ikili. Bunlar da yeni yüzde yüz pamukluymuş.
Aa, şunların renklerine bak ne canlı. Bunda iki yüz yetmiş yedi liradan iki yüz kırk dokuza inmiş. Şöyle yüzde yüz pamukmuş, koton. Yani kaliteli ürünler. Onu size söyleyeyim.
Ama bak şu da çok güzel. Tek kişilik nevresim seti diyor.
Bu da ha, şu yüzde yüz pamuk. Onu da söyleyelim. E, sekiz yüz seksen yedi liradan yedi yüz doksan dokuza inmiş. Öyle bir indirim yapmışlar.
Şu şeylere bakalım mı? Şunlar ne? Runner mı? Runner'a benziyor, evet.
Şunlar mı? Bunlar kırk beşe yüz runner. Bak iki yüz yirmi bir liradan yüz doksan dokuza inmiş bunlar da. Ne kadar güzelmiş ha.
Şunlar oda kokusu. Dur bunları da söyleyelim.
Onlar ne kadar? iki yüz kırk dokuz lira. iki yüz doksan dokuza.
Nasıl kokuyor?
Bilmiyorum, kokla bakayım.
Ay çok şekerli.
Ha, bu biraz şekerli gibi, evet. Kokusu ağır biraz.
Yani bilmiyorum, bana biraz ağır geldi.
Şu terlikleri söyleyelim. Bak bunlar otuz altı otuz yedi beden. üç yüz otuz iki liradan iki yüz doksan dokuza inmiş. Bunlar da çok güzel. Şöyle.
Bak şurada kokulu mumlar da var. Bunlara da bakalım mı?
Bakalım. Bakalım onun fiyatı nerede?
E bunun açı nerede?
Bir kere ilk fiyatına bakalım.
Belki açı diğer taraftadır.
iki yüz kırk dokuz liraymış.
Çünkü bunun kokusunu duyamıyoruz şu an. Ay şunlar açık mı?
Aç.
Yok, onlar da değil.
Kapalı.
Tam açı vardır illaki ya. Arkada falan.
Açığı varsa bakarız. Çünkü bunları açamayız. Bantlı.
Vardır arkada mutlaka.
Hı hı, vardır.
Gel. Bakalım ne? Aa, şu kadehleri söylemedim.
Tamam.
İkili üç yüz elli dokuz lira.
Bakalım onlara nasıl. Şunlar çok güzel ama. Tam buraya uyumlu.
Pembe pembe.
Pembe pembe. Pembiş pembiş. Çok güzel. Şöyle.
Başka? O fincanları söyledik zaten.
Şunlar var, şu fincanlar.
Ha bak demin baktıklarımız işte bunları açığını koymuşlar.
He, altı yüz liraydı değil mi bunlar?
Evet. Evet.
Öyleydi, öyle söylemiştim. Şu ne?
Şunların açığı da şöyle. O kupa mı?
Ha, aç. İşte ona bakacağım. Bu e, iki yüz kırk dokuz liraymış bu kupa. Bunu görmedik.
Aa, bu en güzeli.
Bak şöyle içi şöyle, dışı da böyle. Çok güzel. Kaseler de var şurada da.
Kase demin söyledik sanırım değil mi?
Ha, söyledik onu, söyledik.
Şu fincanları bir daha göstereyim. Demin güzel gösteremedim. Şöyle.
Burada çok güzel bir kabak buldum. Harika. üç yüz elli dokuz liraymış şu. Şuna paspaslara bakalım mı?
Olur.
Bakalım şöyle şu kabağı şuraya koyayım. elliye seksen. Bunun fiyatı da üç yüz elli dokuz lira. Bak şöyle bir paspas. Şunu göstereyim size. Asıl bu güzel. Bak tam sonbahar şeyi.
Aa, çok güzelmiş rengi.
Çok güzel. elliye seksen. Fiyatı
üç yüz elli dokuz.
he, fiyatlar aynı arkadaşlar.
Tabii.
Tamam.
Rica ederiz. Şunu söyledim mi? Yuvarlak.
Hangisini? Yok, onu söylemedim.
beş yüz liraymış. Bak şöyle tüylü post gibi. Şu şu.
Gördüm. Şunu. İşte şu. doksana doksan.
Pas pas.
Bu da böyle işte yumuş yumuş güzel bir ürün.
Ne güzel şeyler var ya.
Çok güzel değişik şeyler var. Güzel bir paspas var. Şöyle yumuş yumuş çok güzel. altmışa yüz. Fiyatına bir bakalım. İnşallah bulabilirim.
beş yüz elli lira.
beş yüz elli lira. Güzel paspaslar var ha. Şu var. Bu da dört yüz elli lira. Şu gri olan. Bir de bu ikili biliyor musunuz? Bir de şunları söyleyeyim. iki adet. Fiyatı beş yüz lira.
Dur bakayım.
beş yüz lira bunlar.
Ha evet doğru.
Şöyle gösterelim. Renk renk. Bunların hepsi beş yüz.
Şunları da gösterelim. Bunlar ne ya? iki yüz lira. Bu vazo. O senin de, de sıvı sabunlu.
Bunun fiyatı yok.
O ikili çünkü bak.
Bunun fiyatı yok.
Şu arkasındakiyle takım.
Ha şurada. Tamam. Tamam tamam. Şu takım beş yüz doksan dokuz lira.
Oo, altı yüz lira.
Hmm, altı yüz lira diyelim. Şöyle yuvarlayalım.
Şu da güzelmiş. Bunun şeyi nerede?
Kutusu. Şu mu? Değil. Bu parfümmüş.
Dur bakayım.
Şuralardadır.
E göremedim. O yok.
Şu değil mi?
Yok canım o değil.
Hmm.
Neyse biz gördüklerimizi söyleyelim, boş ver.
Aynen, bulamadık ki, onun kutusu yok.
Bu şu üçlü güzelmiş, şık duruyor.
Hmm. Şu alttaki değil mi şu? Değil.
Ee, bardağı farklı bak. Şeyi farklı.
Hmm. Çok güzel bir masa örtüsü gördüm. Bak şurada sonbahar şeyi. dört yüz kırk dokuz lira. dört yüz doksan dokuz liradan inmiş. Bir de şu arkasında bir şey var. Onu da göstereyim de. Aa, şu arkasındaki daha da güzel.
Evet.
Yani şöyle gösterelim. yüz elliye iki yüz yirmi, üç yüz doksan dokuz lira. Bunun ölçüsünü söyledim ben değil mi?
Ha, söylemedin galiba.
Dur onu da söyleriz.
İlk baştakini söylemedin.
Şu da güzel. İlk baştakini de söyle.
Aynıdır ama. yüz elliye iki yüz.
Bunun fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Şu da çok güzel.
Ben şunu beğendim baksana.
Hangi? Aa, dur dur onu da çıkar. En güzellerini de arkaya koyuyorlar ha.
Ay.
Niye böyle yapıyorlar anlamadım.
Hı. Ay ya of. <laughs> Şuraya öyle bir doldurmuşlar ki hiç takılmıyor.
Ver ver. Şu çok güzelmiş ha.
Mesela bunun fiyatı ve şeyi ne?
dört yüz kırk dokuz lira zaten pahalı. yüz elliye iki yüz yirmi.
Hmm.
Şeyi de büyük bunun.
Deminkine göre büyük evet.
Bence bu güzel evet.
Aa, bunu çok beğendim ben. Bizim masaya olur mu bu?
Olur.
yüz elli iki yüz yirmi. Ama yüz altmışa iki yüz yirmi olması gerekmiyor mu?
Olur olur. iki yüz yirmi de olur. Daha iyi. Büyük olur.
Yok yüz elli diyor ya, yüz altmış olması gerekiyor sanki.
He evet.
iki yüz yirmi olur da.
Aynen. Şöyle size bir tane güzel bir havlu göstereyim. Bu da böyle şahane sonbahar şeyi konsepti. Bu da yüz doksan dokuz liradan yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. elliye seksen bedeni var. Böyle.